Merhabalar herkese. Bugün Need for Speed Underground ikinin üçüncü bölümüyle sizlerin karşısındayım. En son nerede kalmıştık hemen bir bakalım. En son burada kalmışız. Şimdi ben arabama birkaç görsel modifiye yapmak istiyorum. Oyunun müzik sesini biraz kızma, kısmak istiyorum. Şimdi güzel oldu diyebilirim. Sarı dükkanlardan bulacağım. Yerini biliyorum zaten, bulmayacağım. Yarışlarda sürekli Toyota denk gelmesinin sebebi arabamıza görsel modifiye yapmamamız. Ondan dolayı geldik. Mavi yapıyorum. Motoru ve bagajı boyayamıyorum. Bunu da düzeltemiyorsa. Hidrolikleri ayarlayayım. Pahalıymış bu. Peki. Autosave kapalı mı acaba? Hemen bakıyorum. Evet, autosave kapalıymış. Devam ediyoruz. Buradaki drift yarışlarını yapacağım. Biraz daha görsel modifiye yapmamız gerekiyor anlaşılan. Birinciyiz. Güzel oldu bu. Bize ulaşamazlar. İlk turda e, puan olarak birinci bitiremezsek bize aşırı fark atıyorlar. Eğer biz birinci bitirirsek bize fark atamıyorlar. Hatta bayağı gerimizde kalıyorlar. üç yüz dolar kazandık. Şimdi diğerine geçeceğim. Aa, ilk defa farklı bir araba geldi.
Bize yetişmeleri zor değil. Ondan dolayı otuz binlerin üzerine çıkmam gerekiyor benim. Güzel bir fark attık yine o zaman. Diğer turlarda bize yetişemeyecekler demek oluyor. Pist uzun olduğu için bu da iki turluk. Buradan da paramızı aldık. Şimdi hidrolik miydi? Hidrolikleri e, değiştirebiliriz. Evet. Burada da bir paramız var. Başka ne değiştirememiştik biz acaba? Bunlar kilitli. Bunların görüntümüze bir etkisi olmayacak. Saati değiştirmeyeceğim o yüzden. Biraz daha para kazanıp Body Shop'tan modifiyeler yapacağım. Arabamızın aerodinamiği için önemli modifiyeler onlar. Aerodinamiğimiz iyi olursa yarışlarda dönüşleri daha çok kolay alabiliyoruz.
Nispeten uzun bir e, sprint yarışıymış bu. Diğer yarışlar biraz kısaydı. Daha uzunlar gelecek tabii ki. Ha. Kaybetmek istemiyorum. yüzde yirmi kaldı ama hala şansımın olduğunu düşünüyorum ben. Fakat şansım yokmuş. Tekrar yapıyoruz bu yarışı. Hayır, yap. Burada bir yerde görsel modifiye yapabileceğimiz shop olması lazım. Az önce yanından geçtik.
Buralar nispeten kolay yerler. Fakat orada kaza yaptığım yerde kaza yapmazsak bir daha yarış bize ait. O yere geldik. Güzel geçtik bu sefer. Ben bile kendimden etkilendim doğrusu. Çok yakınımızdalar. Hata yaparsak kaybetme riskimiz daha var. Ama artık kaybetme riskim falan yok. Ne kadar kazandığımı hiç dikkat etmedim. bin dolarımız var. Birkaç yarış daha yapmam gerekecek. Ee, Body Shop'tan modifiyeleri yapabilmem için. En azından dört bin dolara ihtiyacım var. U R L yarışını yapabilirim. Performans modifiyesi yapmıştık çünkü geçen bölümde. Dergi kapağı çekimleri de güzel kazandırıyor. üç turluk bir U R L yarışımız var. Ben şu parayı hemen almak istiyorum. Evet, aldık. İlk U R L yarışımız Speedway Bayview. Bayview hız yolu. Go-kart arabalarının yarıştığı bir pist sanırım ama biz geliyoruz. Biz kullanıyoruz bu pisti geceleri. Yarışın başında birinci sıraya yerleşmemiz gerekiyor. Nitromuzla birlikte, yoksa tekrardan öne oturmamız bizi, eee, zorlayacak bir durum. Pistimizin de kısa olduğunu bakarsak ilk anlarda öne geçmemiz gerçekten iyi olacaktır.
Kontrolü iyi ki kaybetmedim burada, yoksa çok kötü şeyler olabilirdi. Fena değil. altmış F P S'te oynuyoruz. Üçüncü turumuzu bitirmişiz. Buradan geçerken yol kenarına çok savrulmamam gerekiyor. Son turda eğer aynı hatayı yaparsam kaybederiz. Yarıştaki diğer Toyota Corolla geldi. Güzel, yarışımızı kazandık. Şimdi bin dolardan fazla bir para almamız gerekiyor. Doğru hatırlıyormuşum.
Yeah, yeah, you lit it up out there, but remember, that was just a taste.
Mazda R X sekiz açıldı sanırım. Yok.
You gotta keep moving to stay.
Ne açıldı anlayamadım.
People are taking notice of you, and it ain't all good.
Ha tamam, anladım. Tamam tamam.
Don't ask me how, but you landed yourself a new set of wheels.
Ee, yeni bir araba alabiliyoruz.
I guess the sponsor saw something they liked.
İki tane arabamız olabilecek artık.
Head down to the car lot and pick something out. It's highlighted on your map. Later.
Yani garajımızda bir tane araba slotu açıldı. Evet, Street X yarışı.
Bu arabanın bize rakip olacağını hiç sanmıyorum. Ford Focus. Mor araba zaten Allah'a emanet. Bu Honda'yı da tur bindiriyoruz. Ya da bindiremiyoruz, bilmiyorum kaçıncı turda olduğunu. Bence o Honda'ya tur bindirdik biz. Kısa ve keyifli bir yarış oldu. Body Shop vardı şurada bir yerde. Doğru hatırlıyormuşum. Yuvarlak aynaları çok seviyorum. Janta verecek paramız var mı acaba? Evet, varmış. Her şeyi yaptık. Işıkları yeniledik. Roof scoop'umuz açık değil. Güzel, her şeyimizi yapmışız. Fakat roof scoop ve e, rüzgarlığımızı yapamadık şu an.
The guys they've used best are you'll
Onlar da yeni yerler keşfettikçe açılacaktır diye tahmin ediyorum. Special event aldık. Bu eventler bize güzel para kazandırıyor.
Nice, you just scored the cover of Turbo. Hey, I've been hearing a lot of you lately. I know drive direct, move the camera angles to get of it.
Şimdi diğer eventin yanına gidiyoruz. Oradan da görsel ne demekti unuttum.
Camera button to nail the shot.
O dükkanın adını unuttum şu an.
Simple, right?
Hatırladım. Grafik Shop.
D V D is the
Şimdi rengimizi ayarlayacağız burada. Vişne çürüğü benzeri bir renk tercih ediyorum. Rüzgarlığımızı ve roof scoop'umuzu boyayamıyoruz çünkü yoklar. Aynaları kırmızı yapacağım. Şu an sadece bunlara müdahale edebiliyoruz.
All done.
Hah, vinil yapabiliyormuşuz. Şunu beğendim. Turuncu yapıyorum. Daha açık bir renk istiyorum görünmesi için. Güzel.
Parts by sponsor details to your ride.
Şimdi etiketlere başlıyoruz. Arka ve öne Apex yazmak istiyorum. Şimdi arka çamurluklara yazı yazacağım. Evet, görsel modifiyemizi de tamamlamış olduk. Paramız yetti. Buradaki body shop'a gireceğim şimdi. Ekstra açılan bir şey var mı bilmiyorum. Ekstra açılan bir şey yok. Bir dakikanızı rica ediyorum ve videonun kaç dakika olduğuna bakıyorum hemen. yirmi dakika olmuş. Bu videonun son yarışını yapıyoruz. Beni neden sıkıştırıyorsun anlamıyorum şu an.
Tabii ki e, yarış yapmadığım yerlere jump cut atıyorum. Yani jump cut dediğim şey ise konuşmadığım yerleri kesiyorum. Yarış dışında tabii ki. Yarışlarda sadece öksürdüğüm veya hapşırdığım yerleri kesiyorum. Yarışımız iki turlukmuş. Son turumuza girdik. Disyomu fullledim. Bundan daha iyi bir şey olamazdı. Videomuzun burada sonuna geldik. Ee, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.